Parmağımı şıklatacağım ve 30 saniye içerisinde zihninde, bedeninde tam bir saat dinlenmiş hissi uyandıracağım dersem bana inanır mısın? O zaman detaylara bir bakalım. Silva tekniğiyle bu mümkün. Bir sonraki videoda sizi zihinsel bir yolculuğa çıkaracağım. Fiziksel ve ruhsal rahatlamanızı sağladıktan sonra bazı olumlamaları bilinçaltınıza yükleyeceğim. Şimdi öncelikle Silva tekniğinden biraz bahsetmek istiyorum. Efsane ve zihin öncüsü Jose Silva tarafından geliştirilen güçlü bir tekniktir. 1950 ve 60'larda meditasyon diye bir şey yokken Jose Silva bunu keşfetti ve insanlığa sundu. Ve beynimizi teta, alfa frekansıyla programlamayı başardı. Ben kendim bir haftadır bu meditasyonu uyguluyorum arkadaşlar. Sabah zaten alarm kurmadan erken uyanan bir insanım. Bu uygulamadan sonra uyanma saatim 4.45'e geri çekildi. Normalde 6-6.30 gibi uyanırken 4.45-5 gibi uyanmaya başladım. Uyandığımda dinlenmiş bir zihin ve bedenle güne başlıyorum. Yoga yapıyorum, nefes egzersizleri ve meditasyonla güne başlıyorum. Henüz güneş doğmadan ben birçok işimi halletmiş oluyorum. Verimli bir gün geçirince de kendimi başarılı ve yeterli hissediyorum. Günümüz insanı kendini yorgun, stresli ve öfkeli hisseder. Neden? Çünkü bilinçaltındaki ve zihnindeki tüm o negatif düşüncelerle, duygularla yatağa gider ve onlarla tekrar yeni güne başlar. Tüm bu duygular enerji alanımızda blokajlar oluşturuyor ve biz yeni bir tezahür yapmaya çalıştığımızda aynı duygulardan manifest yapmaya devam ediyoruz. Çünkü kişi değişmeden hayatı da değişmez. Hatırlayın, Doktor Joe Dispenza ne diyordu? Kelimenin tam anlamıyla yepyeni bir sen olmalısın ki hayatın dönüşsün ve değişsin. Yoksa aynı döngü içinde hayatını yaşar gidersin ve bu da sana şikayet etme alanı yaratır. Politikadan şikayet edersin, sistemden şikayet edersin, yaşamın zorluklarından ve gündemini bunlar oluşturur. Gündeminin değişmesi için önceliğin kendi gündemini değiştirmek olmalı. Benim zamanım yok, işleri yetiştiremiyorum. Tüm bunlar şikayet etmekten başka bir şey değildir. Hayatını değiştirecek olan tek kişi sensin. Onun için kendine düzenli bir program geliştirip ve bu programa harfiyen uyduğunda bak bakalım hayatın ve sen değişiyor musunuz yoksa halen aynı yerinde saymaya devam mı ediyorsunuz?
Ben kendi danışanlarımdan birkaç örnek vermek istiyorum. Elbette ki burada isim vermeyeceğim. Şimdi şöyle, bazı danışanlarım kendileriyle çalışmaya çok istekli ve gönüllüler. Yani ben 4-5 yıldır çalıştığım danışanlarım var. Hayatlarında çalışmaya başladığımız günden bugüne kadar birçok değişim söz konusu oldu. Kendilerini zihinsel olarak daha özgür, daha huzurlu, daha keyifli hissetmeye başladılar. Bunun yanı sıra bazı danışanlarım da sadece birkaç seansta hayatlarının değişeceğini zannediyorlar. Ama seanslar bitince yaptığı çalışmalara da son verdiği için hayatı aynı yerinde saymaya devam ediyor. Neden? Çünkü kendisi için hiçbir şey yapmadı. Değişimi hayatında benim gerçekleştireceğimi zannediyor. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Ben bir rehberim. Rehber sadece yolu gösterir. Yürüyecek olan kişi kendisidir. Hiç kimse o yolu senin için gelip yürümez. Steve Jobs'un çok güzel bir sözü var. Hiç aklımdan çıkmıyor. Diyor ki eşyalarını taşıyacak birini bulabilirsin. Evini temizletecek birini bulabilirsin. Duvarlarını boyatacak birini bulabilirsin. Ama hastalığını taşıyacak birini bulamazsın. Çünkü o senin bedenine ait. Ruh ve zihin sağlığımız fiziksel sağlığımıza da yansır. Evet, Silva tekniğine gelecek olursak bilinçaltınızı bilinç seviyesine nasıl getirebilirsiniz? Bu egzersizleri düzenli olarak uygularsanız keşfedeceğiniz faydalardan bazıları şunlardır. Daha az stres, güçlendirilmiş bir bağışıklık sistemi, daha güçlü sezgisel yetenekler, daha yüksek zekadan daha fazla yaratıcılık, uzaktan iletişim kurma beceri yani psişik yetenekler, gerçekliği bükme yeteneğini geliştirmek, mutluluk durumunu yükseltmek, içsel huzurunu yükseltmek, hayattaki amacını keşfetmenize yardımcı olacaktır. Bir sonraki videoda paylaşacağım meditasyonu düzenli olarak uygulayın ve uygulamaya başladığınız ilk günden itibaren bedeninizde ve zihninizde değişimi fark edeceksiniz arkadaşlar. Silva tekniği ile ilgili birkaç meditasyon daha paylaşacağım arkadaşlar. Ama şimdilik siz bu merkezlenme meditasyonunu mutlaka yapın. Hem teta frekansı hem de alfa frekansını paylaşacağım. Sanırım ilk video alfa frekansı, sonraki de teta frekansı olacak. Bu teta frekansı ve alfa frekansı da ayrı bir konu <laughs> şu anda, ona girmeyeceğim. Evet, daha sonra Silva tekniği ile zihninizde 3 sahne oluşturma yöntemi var. Bu yöntem mucize ötesi bir yöntem. Aslında sadece bunu danışanlarımda kullanmayı düşünüyorum ama sanırım YouTube abonelerime de hediye olarak bu çalışmayı paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.